Bu dersimizde günümüzdeki bilgisayar türleri nelerdir konusuna değineceğiz. Öncelikle bilgisayar türleri olarak kastettiğimiz yapı, kullanım amacına göre bilgisayarların şekillerine göre farklı isimlendirme ile artık kişilere, son kullanıcıya sunulmaktadır. En çok bilinen ve en çok kullanılan ve uzun süredir piyasada elde edebileceğimiz yapı ekranda gördüğünüz resim ki masaüstü PC olarak geçen bir bölüm, bir bilgisayar türü. Bu bilgisayar içerik olarak, yapılabilecek olarak diğerlerinden, diğer türlerden herhangi bir farkı yoktur. Buna da bu videonun, bu eğitimin sonunda değineceğiz. Öncelikle masaüstü bilgisayar bir ekran, bir klavye, bir mouse ve bir kasadan, yani bilgisayarın iç parçalarının, iç donanım parçalarının saklandığı bir kasadan oluşmaktadır. Ve yer kaplama açısından en çok yer kaplayan bilgisayar türlerinden bir tanesidir. Sonuçta tür olarak kastettiğimiz yapılabilecekler açısından bir farklılık gösteren değil, şekil olarak farklılık gösteren türler olarak olduğunu mutlaka anlamamız gerekecek. Yani şu anda monitör, kasa, klavye, mouse'u birbirinden ayrı olan bir yapı ekranda görebiliyoruz ki buna masaüstü bilgisayar ismini veriyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi bir dizüstü bilgisayar, söyleniş olarak notebook veya laptop gibi farklı söylenişlere sahip. Bir dizüstü bilgisayarımız var, ekranı ve klavyesi var. Hemen laptop'tan daha küçük ekrana sahip olan bir tablet bilgisayarımız var. Bir de akıllı cep telefonu var. Günümüzde kullanım şekline göre, mekana göre, ihtiyaç farklı olduğundan dolayı farklı şekillerde bilgisayarlar sunulmaktadır. Bilgisayarlar ile mobil cihazlar olarak kastettiğimiz tabletler ve akıllı bilgisayarlar içe yapabilme yetenekleri açısından birbirinden ayrılır. Örneğin dizüstü bilgisayar olarak kastettiğimiz klavyesi olan, ekranı olan ve ekranını kapattığınızda koltuğunuzun altına alıp taşıyabileceğiniz şekilde kullanabileceğiniz masaüstü bilgisayarlara göre daha hafif cihazlardır. Ama yapabilecekleriniz olarak masaüstü bilgisayarla dizüstü bilgisayarlar arasında neredeyse hiçbir fark yoktur. Çünkü aynı sisteme sahiplerdir. Sadece şekil olarak masaüstü bilgisayarlar ki bir önceki resimde gösterdiğimiz masaüstü bilgisayarlar rahat taşınabilen yapılar değildir, taşınamazlar ama taşınma özelliği gösteren dizüstüler hem taşıyabilirsiniz hem de masaüstü bilgisayardaki bütün özelliklere rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Tür olarak söylediğimizde masaüstü bilgisayarlar bir tür, dizüstü bilgisayarlar farklı bir tür, mobil cihazlar apayrı bir tür. Mobil cihazlarda kendi aralarında tabletler, büyük ekranlı olanlar ve akıllı cep telefonları olarak da ikiye ayrılacak. Bizim konumuz bilgisayarlar olması sebebiyle bu ekranda sadece bizi ilgilendiren dizüstü bilgisayar, yani klavyesi olan ve ekranı olan bilgisayar. Ekranda yeni bir bilgisayar resmi görüyoruz. Bu bilgisayar masaüstü bilgisayarıyla tamamen aynı veya dizüstü bilgisayarla tamamen aynı. Sadece şekil olarak farklı. Masaüstü bilgisayarına daha fazla benzerlik gösterir. Boyut olarak da dizüstü bilgisayardan daha büyüktür. Tek farkı masaüstü bilgisayarlarında bir ekran, bir kasa, klavye ve mouse vardı. Bu bilgisayarlarda, yani hepsibirarada olarak nitelendirilen bilgisayarlarda kasa kısmı küçültülüp ekranla birlikte bütün haline getirilmiş versiyonu. Yani hepsibirarada bilgisayar dediğimiz andan itibaren kasayla monitör bir araya getirilmiş, yine klavye ve mouse'u bulunan bilgisayarlar olarak düşünebiliriz. Hepsibirarada bilgisayarlar da kendi aralarında ikiye ayrılır. Dokunmatik ekranı olan, yani ekranında parmaklarımızla dokunma özelliğini gösteren veya ekranında masaüstü bilgisayarlar gibi herhangi bir dokunmaya tepki göstermeyen, dokunmatik olmayan ekranların bulunduğu hepsibirarada bilgisayarlar bulunuyor. Sizin de bildiğiniz gibi artık yeni jenerasyon tamamen dokunmatik üzerine kurulu olması sebebiyle eğer hepsibirarada bir bilgisayar seçmeyi düşünüyorsanız, ki bunu evinizde masanıza koyabileceğiniz çok daha az yer kaplayan bir bilgisayar olduğunu söyleyebiliriz. Dokunmatik ekranlı olmasını tercih ederseniz ilerleyen zamanlar içerisinde bilgisayarınızın daha güncel kalmasını sağlarsınız. Bir de son zamanlarda karşımıza çıkan hibrit bilgisayarlar, hibrit olarak nitelendirebileceğimiz bilgisayarlar bulunuyor. Bu bilgisayarlar görünüm olarak dizüstü bilgisayarlara benzer, kullanım olarak hem bir dizüstü bilgisayarın, yani klavyesi ve ekranı olan, ekranla klavyesini birbirine kapattığınızda koltuğunuzun altına alıp taşıyabileceğiniz şekilde küçük bir bilgisayar ama yetenek olarak neredeyse masaüstü bilgisayarlarla aynı olan, diğer taraftan klavyesiyle, resimde gördüğünüz gibi klavyesiyle ekranını birbirinden ayırdığınız andan itibaren klavyesini bir köşeye bırakıp Ekran dediğimiz alanı aldığınızda bir tablet bilgisayarmış gibi çalışan bilgisayarlara hibrit bilgisayar olarak adlandırılmaktadır. Yani bilgisayarlar kullanım amacına ve yeteneklerine, boyutlarına göre farklı isimlendirilmektedir. Hibrit denilmesinin sebebi hem dizüstü bilgisayar gibi kullanılabilir hem de ekranı klavyesinden ayrılıp ekranını aldığınızda bir tablet bilgisayarmış gibi kullanabilirsiniz. Bu sebeple hibrit bilgisayar denilmektedir.